Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapacağız. Arkadaşlar ben öncelikle yağımı koydum. Bugün bir siparişim var. Onun için helva yapıyorum. Yağımı erittim. Sizler için çekim yapmaya karar verdim. Ben helvamın bir ölçülük tarifini sizlere vereceğim. Bunun için yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı da sıvı yağ koydum, erittim. Ama tabii ki de benim ölçülerim fazla. Sizlere birer ölçülük tarifini veriyorum. Göz kararı şöyle çam fıstığım var, onları katacağım. Biraz da fındık var, onu katacağım. Tereyağı çok güzel bir şekilde eridi arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. İçerisine irmiğini koyuyorum arkadaşlar. Bir ölçüsü için bir buçuk su bardağı irmik koyacağız. Şimdi bunu da böyle bir karıştırayım. Bir ölçüsü için bir buçuk su bardağı irmik, bir çay bardağı da un kullanacağız. Tabii benim ölçülerim dediğim gibi fazla. Bakın nasıl yağını kusuyor. Ununu da ilave edince bu dengelenecek. Çam fıstıklarının çok kavrulmasını beklemeyin. Gerçekten bir iki tur attırdıktan sonra irmiğini ilave edin. Çünkü gördünüz mü, bakın ne kadar güzel rengi dönmüş. Yaklaşık bir beş dakika kadar kavurdum. Şimdi içerisine ununu katacağım. Helvanızın güzel olmasını, lezzetli olmasını istiyorsanız yüksek ateşte kavurmayın. Hemen kavrulur, lezzetini alamazsınız. Şimdi de ununu ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı irmiğe bir çay bardağı un katıyoruz. Tabii benim ölçülerim fazla. Şimdi bunu tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Helva yapmak sabır işi arkadaşlar. Gerçekten sabırlı bir şekilde güzelce kavurursanız mükemmel helvalarınız olur. Helvam kavrulurken burada da şerbetimi yaptım arkadaşlar. Şerbetim için dört su bardağı su ve süt karışımım var. bir buçuk su bardağı da toz şeker. Tabii şeker oranı benim normal ölçülerim ama çok tatlı seviyorsanız arttırabilirsiniz. Yani şekerin tadına bakabilirsiniz. Zaten üzerine toz şeker serpiştiriyorum ve gerçekten o zaman parlaklığı da artıyor. Şimdi bunu kavurayım yavaş yavaş tekrardan.
Evet, helvamız yaklaşık yarım saattir kavruluyor. Şimdi ben bunun içerisine kuru üzüm koyacağım arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Bir de şöyle minik minik doğradığım portakal kabuğu. Benim dondurucu da vardı arkadaşlar. Oradan kullanıyorum. Yani eğer yaz mevsiminde yaparsanız dondurucunuza koyun, kullanırsınız. Daha farklı tatlılara da kullanabilirsiniz. Keklere, kurabiyelere. Ben irmik helvasında, aşurede çok kullanıyorum. O yüzden dondurucuya koyuyorum. Yaklaşık otuz beş kırk dakikadır irmiğimi kavurdum. Kuru üzüm ve portakal kabuğunu da ilave ettikten sonra şimdi şerbetini dökeceğim arkadaşlar. Şerbeti için de dört su bardağı su ve süt karışımı, bir buçuk su bardağı da şekerden şerbet yapıyoruz. Bu arada tabii bunu dikkatli, yavaş bir şekilde, çünkü çok kötü biliyorsunuz, insanın yüzüne atlama yapabilir. Bakın ben de yavaş yavaş döküyorum. Hepsini birden dökmüyorum. Evet, şerbetini döktüm. Şimdi karıştıracağım. Son olarak da şekerli vanilyasını ilave ediyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Helvayı yaptıktan sonra üzerine toz şeker serpiştirin. Şerbeti için bir buçuk su bardağı toz şekerini içine kullanmıştık. Artı iki yemek kaşığı da üzerine serpiştiriyoruz. Şimdi bunu karıştıracağım ve kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağım.
Helvamız oldu. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Şu an burada olmanızı isterim. Gerçekten çok güzel kokuyor, mis gibi. Üzümlü de çok güzel oluyor yani. Bakar mısınız, durmuyor bile. Şimdi ben size burada bir ölçülük tarifini de açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Siparişim teslim edilecek arkadaşlar. O yüzden ben size şöyle son bir halini göstermek istiyorum. Üzerinde şöyle toparlattırayım. Kapağını kapatacağım. Bu gidecek. Size son kez şöyle göstermek istiyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarifimi denemenizi isterim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.